Ender arkadaşımızın çeltik tarlasındayız. Çeltik su içinde yetişiyor. Bakın böyle kanallardan bu tarlalara zaman zaman su veriliyor ve çekiliyor. Yani yukarıda her zaman sivrisinekler vardır. Aşağıda böcekler, yılanlar vardır.
Tırtıllar.
Tırtıllar vardır. Yani çiftçimiz çok zor koşullarda üretim yapıyor. Soframıza pirinç geliyor ama nasıl geliyor bir düşünün. Şimdi çeltikte gübre zamanı. En çok da amonyum sülfat değil mi?
Evet.
Amonyum sülfat gübresi kullanıyor Ender, ancak gübre bulamamış. Nasıl?
Evet. Gübre olmuş üç bin lira. Üre olmuş beş bin lira. Ee, bin beş yüz lira.
Geçen sene ne kadardı? bin beş yüz lira olan amonyum sülfat gübresi şimdi üç bin lira ve zor buldun değil mi?
Evet.
Nereden buldun?
Ee, gübreci e, Güray abiden, Bereket Gübre'den temin ettik.
Buldunuz.
Kooperatifte kalmamış. Pancar şirketinde kalmamış. Mecburen e, almak zorundayız. Bulmak zorundayız. Gübremizi temin etmek zorundayız. Çünkü bu çeltik en fazla amonyum sülfatı seviyor. O yüzden yani maliyetlerin gerçekten e, yüksek olması e, bizi zor duruma sokuyor. Son zaman kaç paraya satacağımız belli değil. Yani inşallah çeltik para yapar. Aynı şekilde buğday da. Buğdaylarımız elimizde şu anda ama düşük yani fiyatlar. Biraz daha yukarı çıksa daha iyi olacak bizler için. Hepimiz için.
Evet.
Teşekkür ederim.
Çiftçiye en çok gübre temin etmesi gereken tarım kredi kooperatifleri çiftçinin traktörünü haczetmeyi bıraksın, çiftçiye gübre temin etsin. Hem de ucuz fiyatlı gübre temin etsin. Geçen sene bin beş yüz lira olan amonyum sülfat üç bin lira. bin sekiz yüz lira olan üre gübre beş bin lirayı aştığını söylüyor ve çoğu yerde de bulunmuyor. Yani kooperatiflerde, birliklerde yok, özel firmalarda var. Çiftçiler kendi aralarında birbirlerinden e, borç hesabı alarak bu işi, gübreleme işini yapmaya çalışıyorlar. Geçen sene dört buçuk liraya çıkan çeltik üç buçuk liraya satıldı. Neden mi? Çünkü Cumhuriyet tarihinin en yüksek ithalatını yaptılar. Tarımda nitelikli ve tutarlı bir politika herkesin beklentisi. Hükümet bir an önce görevini yapmalı.